Aileler kız çocuklarını satıyorlar. Bu da çok ilginç. Evet.
Badghis eyaletindeki bu çadır kampına yerleşmek zorunda kaldılar. Beslemesi gereken 8 kişi için babası Pervana'yı para karşılığı satıyor. 55 yaşındaki beyaz sakallı bu adam Pervana karşılığında babasına 200 bin Afgani yani 2200 dolar veriyor.
چی نشد بین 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 بین.
Ve yaşlı adam 9 yaşındaki Pervana'yı böyle götürüyor. Afganistan'da çocuk evlilikleri yoksul ve kırsal kesimde yeni bir şey değil. Komşu eyalet Gor'daki bu aile de 9 yaşındaki Litan ve 4 yaşındaki Zaytan isimli kızlarını her birini 1000 dolar karşılığında satmaya hazırlanıyor.
Kendi çocuklarımız var, torunlarımız var arkadaşlar. Onlar üzerinden düşünürseniz empati yaparsınız. Evet, nasıl bir şeydir? Yani bu öyle 1, 2, 3, 5 bir olay da değil. Bu öteden beri bilinen bir şey. Evet. Evet. Evet değil mi? Sağ sağlar lazım. Sağ sağlar lazım. 360 çocuğu tam gömülürken kurtardım diyor ya Resulallah. Ama bunu yaparken müşriktim. Tevhid ehli değildim. Müslüman değildim. Bilmiyordum. Bana bir şey var mı diyor. Bana bir şey var mı? Allah Resulü'nün verdiği cevaba ne dersiniz? Nasıl bir cevap vermiştir? Siz tahmin edebilir misiniz? Evet. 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 Ente eslemde alâ mâ eslefte aleyk. İşte seni bugün Müslüman eden o gün yaptığın bu iyiliktir. Nasıl? Nasıl bir bakış açısı?